Evet, merhabalar arkadaşlar herkese. Bugün çok özel bir yerde, güzel bir yerde dersimi anlatacağım sizlere. Tunçbilek Müzik Köyü'ndeyim arkadaşlar. İsmail hocamızın köyündeyiz. Burada misafiriz. Birkaç gündür de beraber çalışıyoruz. Bir birçok videomu, hani yap- yapacağım dört beş tane videomu e, burada çekmeyi planlıyorum. E, ilerleyen zamanlarda da burada bağlama kampımızı tekrar start vermeyi düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı. Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlere e, notasını vermeyeceğim. Çok basit parmak egzersizlerinden bahsedeceğim. E, parmak kombinasyonları nasıl kurulabilir? E, işte kromatik çalışma nedir? Alt tel üst tel kombinasyonları nasıl yapılır? Bununla ilgili bir egzersiz vereceğim arkadaşlar. Çok basit bir egzersiz vereceğim. E, bağlamanın notalarının yerlerini ve tellerdeki alt tel, orta tel ve üst teldeki notalarının yerlerini çözen arkadaşlarım için çok basit kullanacağınız etütlerden bir tanesi arkadaşlar. Biraz matematiksel düşüneceğiz. E, sırf parmaklarımızın e, hareketini canlandırmak için. E, sadece videoyu izlerken beni takip ederseniz e, çok kolay bir şekilde e, öğreneceğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu pozisyonu e, bağlamanın birçok yerinde uygulayabilirsiniz ama ben e, özellikle Si notası ve Re notası arasında e, uyguluyorum. E, Si'de birinci parmak, Do'da ikinci parmak, e, Re'de de dördüncü parmak gelecek şekilde ayarlıyorum. Bunun bir iki çeşidi var. İlk önce birinci çeşidini göstereceğim size. Ondan sonra da e, ikinci çeşidini de göstereceğim arkadaşlar. Başlayalım bakalım nasıl olacak. Mızrabımız hep böyle aşağı yukarı aşağı yukarı gelecek. Eğer tel kombinasyonları değişse bile, orta tele de geçsek bile, orta telden aşağıdan vurmak gerekirse ki biraz sonra o olacak. Öyle bir şey olsa bile kesinlikle arkadaşlar mızraplar hep aşağı yukarı aşağı yukarı üst üst alt alt, hani o şekilde gelmeyecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, şimdi birinci telde arkadaşlar ne yaptım? Si, do, re, do, si. Değil mi arkadaşlar? Si, do, re, do, si. Parmak pozisyonlarımı hiç değiştirmiyorum. Si, do, re, mi orta telden. Yani ne yapıyorum? Ee, Si'ye bastığım alt telin üstünde mi var arkadaşlar. Si, do, re, mi yaptım. Re, do, si yaptım değil mi? Ne oldu şimdi? İkisini beraber çalayım. Oldu. Şimdi fa'yı ekleyeceğim. Oldu. Şimdi ne yapacağım? Sol'u ekleyeceğim. Oldu. Ne yaptım? Alt tel ve orta teli aşağı yukarı kombinasyonlarla yürüttüm. Üst teli de ekleyelim, ne gelecek? La'yı yukarıdan arkadaşlar. Yani aslında baktığın zaman bütün teller aynı hizada çalınmış oluyor.
olmuş oluyor. Değil mi arkadaşlar? Ne oldu? Bir daha çalayım. Si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, si. Şimdi bir si bemol ekleyeceğim. Ekledim. Şimdi ne yaptım? Sırada do var tabii. Bir de onu ekleyeyim. Etmiş oldu. Yani alt telde si, do, re arasında arkadaşlar ne yapmış oldum? Diğer teller arasında geçiş yaparak teker teker bir nota ekleyip geri düşerek, bir nota ekleyip geri düşerek ne yaptım? Ee, etüt aralığımı genişlettim. Şöyle yavaş yavaş bir daha bir çalayım, izleyin lütfen. Şimdi de sonlardan birer tane nota eksilteceğim arkadaşlar. İyi izleyin. En sonunu yapıyorum. Yani si, do, re'den başladım. Si, do, re, mi'den orta telden birer nota ekleye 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 gittim. Sonra ne yaptım? En sona geldikten sonra birer nota eksilte eksilte de bu işi çözmüş oldum arkadaşlar. Şimdi tamamını yapıyorum egzersizin. Neden Si ve Re arasını seçtim arkadaşlar? Çünkü bir, iki ve dört kombinasyonumuzu kullanabileceğimiz en geniş alanlardan bir tanesi bu. Bunu mi, fa, sol'den de yapabilirsin. Yani nasıl olacak o zaman? Şöyle bir şey çıkacak.
Yani aşağıdaki si do re'de ne yapabilirsin? Hani diyelim ki burası çok büyük geldi ve parmaklar kasıldı. Hemen mi fa sol'e inebilirsin. Oradan da bunu yapabilirsin. Ağır ağır yapın arkadaşlar. Eli bayağı bir yoran bir egzersizdir. Kolay gibi de gözüküyor aslında ama yavaş yavaş bunu hızlandırın lütfen. Gibi metronomla, benim diğer derslerimde yaptığım gibi metronomlarla çalışabiliriz. Şimdi bu egzersizin bir bölümüydü. Diyelim ki bir, iki ve dördüncü parmak çalıştırdık ama bizim üçüncü parmağımız, yüzük parmağımız burada ne oldu? Yalnız kaldı. Onun da yeri aslında belli. Siz biliyorsunuz onu. Si, do, do diyez ve re'yi oturtturarak, yani bu dört kombinasyonu yaparaktan aynı e, fikirde, yani aynı zikirde arkadaşlar bir nota atıp bir nota eksilterek ve bu sefer eser e, egzersiz bayağı bir büyüyecek. Şimdi tek tek bir de onu yapayım size, onu göstereyim arkadaşlar. Mesela üç notayla başlıyorduk, hatırlayın. Si, do, re, do, si yapmıştık en başta. Şimdi si, do, do diyez, do, si yaptık. Şimdi yaptık. Orta tele geçtim. Sonra fa diyeze kadar çıktım. Şimdi sol gelecek. Şimdi üst teldeyim. Değil mi? Si bemol gelecek. Sonra e, si natürel gelecek. Sonra ne gelecek? Do gelecek. Şimdi eksilteceğim.
Yani melodik bir birliktelik aramayın tabii ki de. Burada sadece dört parmağımızı ne yapıyoruz burada? Alt tel, üst tel, aşağı yukarı, aşağı yukarı kombinasyonlarda fark ederseniz mesela diyelim ki aşağı yukarı aşağı yaptıktan sonra tekrar orta tele geçerken yukarı geliyorsa alttan çekiyorsunuz arkadaşlar. Ya da üst telde olduğu zaman alttan çekiyorsunuz. Bu kurala dikkat etmemiz lazım. Yani üst üst alt alt, alt alt gelmemesi lazım. Yani bir kere daha çalıyorum arkadaşlar kromatik olanı. Bu arada kromatik ne demektir? Ee, seslerin yarım ses yarım ses birleşmesiyle oluşan yürüyüştür arkadaşlar. Atıyorum la, si bemol, si, do, do diyez, re, mi bemol, mi, fa, fa diyez, sol, sol diyez, la. Yani sesler yarım ses yarım ses birbiriyle sıralandığı zaman buna kromatik yürüyüş, kromatik deniyor arkadaşlar. Şimdi egzersizin kromatik halini bir kere daha özetliyorum size. Gibi arkadaşlar. Mi'den ne yapabilirsin tabii ki bunu. Aynı pozisyonu gibi arkadaşlar. Egzersiz böyle iki çeşit yapılır. Melodik bir yürüyüşü yok ama bir, iki, üç, dört parmağımızı kombinasyonunu çalışabilmeniz için akılda kalıcı, kolay. Yani notalarını aklınıza tutmanıza gerek yok. Dediğim gibi Si, Do, Re'de hani bir, iki, dörtte ya da Si, Do, Do diyez Re'de bir, iki, üç, dördüncü parmağınızı Bu şekilde koyup yeriniz belli zaten. Orta telde de aynı yerler, üst telde de aynı yerlerde aşağı yukarı aşağı yukarı kombinasyonlarla çalışacağımız, ısındırabileceğimiz, parmaklarımızı ısındırabileceğimiz böyle basit güzel bir egzersizdi. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.